Bugün mutfakta biraz temizlik işlerim var. Güne bir bardak suyla başlıyorum. Bulaşık makinesi akşamdan doluydu. Onu çalıştırdıktan sonra çaydanlığımın içine bir tane bulaşık makinesi tableti atıyorum. Her yöntemi denedim ama bu yöntem çok güzel temizliyor. Tezgahın üzerine boşalttıktan sonra Madame Coco'dan aldığım yeni kavanozların etiketini çıkarıp yıkıyorum. Tost makinesinin plakalarını cifliyorum. Çaycımı da iç dış cifledim. Tertemiz oldu. Ocağın parçalarını makineye koyamamıştım. Doluydu. Onları da elimde yıkıyorum. Son iki haftadır hastalıklarla uğraştık. Evle çok ilgilenemedim. Günlük biraz buraları temizledim ama Karan hasta olunca mutfağı biraz salmıştım. Mutfak dolaplarını silmek için bir tane bulaşık tabletini sıcak suyla eritiyorum. O kadar güzel temizliyor ki buzdolabından silmeye başlıyorum. Tüm dolap kapaklarını, beyaz eşyaları ve fayansları önce bununla siliyorum. Sonra da temiz suyla üstünden durulayıp geçiyorum. Tezgahın üzerine cifliyorum ve bu renkte olması beni hiç mutlu etmiyor. Üstünü ne kadar silersem sileyim hiçbir fark göremiyorum. Lavabonun içinde iyice ovduktan sonra camlarımı siliyorum ve balkonu temizliyorum. Tezgahın üstündeki malzemeleri sildim, tek tek yerlerine koydum. Bu üçlü kavanozun içine çay, şeker ve tuz koydum ve ocağın yanına aldım. Ve mutfakta beş saat geçirdiğim temizliğin sonunda mutfak masasını siliyorum. Yerleri de süpürüyorum. İşlerim bittiğinde mutfak tertemiz oldu. Bu tertemiz görüntüyü o kadar seviyorum ki bu yorgunluğun üstüne en iyi giden şeyi kendime Türk kahvesi yapıyorum.